Merhabalar. Ee, G-Shock'un G A iki bin yüz modeli tekrar stoklarımızda renkleriyle beraber. Ee, bu videomda saatin senkron ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Sizin için ben saatin ayarlarını bozdum. Bazı saatler senkron ayarlı geliyor. Ama birkaç soru geldi. İşte saatimizin dijitalini ayarladık ama takvimi ayarlanmadı gibi. Dolayısıyla hızlı bir şekilde size bunu anlatacağım. Senkron ayarı nasıl yapılır? Şimdi şu sağ alt kısımda tarihi gösteriyor. Sağ alt tuşa bir kere basarak orada dijital saat mi çıksın, tekrar basınca takvim mi çıksın ayarını şu start düğmesinden yapıyoruz. Şimdi ben bunu saat ayarına getirdim. Saat sekiz kırk gösteriyor. Hemen önce ayar konumuna geçiyoruz. Yine dijital saatin nasıl ayarlandığını bir önceki videomda da görebilirsiniz. Şu adjust düğmesine uzun basıyoruz. Ve saatten ses geldi ve bıraktık. Bekliyoruz Akrep ve Yelkovan'ın duracağı zamanı. Evet, şu an durdu. Ee, şu an Atina doğru, bizim Türkiye ayarı olmadığı için buranın Atina'da durması gerekiyor. Buralardan geçiş yapabiliyoruz ama burası Atina'da durdu. Sol alt tuştan mode tuşuna bir kere basıyoruz. Bu D S T yaz saati ayarı. Yani yaz saati açık olsun mu olmasın mı? Bu off'ta olacak yaz saati uygulamasını kullanmadığımız için. Tekrar mode tuşuna basıyoruz. Saatin dijital ekranın on iki yirmi dört zaman dilimi, yani öğleden sonra üç olduğunda saat on beş mi yazsın üç mü yazsın ayarı bu. Bunu üst veya alt düğmeden değiştirebiliyoruz. Biz yirmi dörtlük zaman dilimi kullanacağız. Bunu da ayarladık. Tekrar mode tuşuna bir kere basıyoruz. Saniye hanesine geldi. Bir kere daha basıyorum. Saat hanesine geldi. Şu an saatim yirmi bir kırk dört. Şu tuşlardan ileri ve geri yapabiliyoruz. Mesela şuradan geri gidiyor light düğmesinden. Start düğmesinden de ileri gidiyor. yirmi bire aldım. Yanındaki dakika hanesine geçmek için tekrar bir kere, e, mode tuşuna basacağım. Bastım ve dakika hanesine geçti. yirmi bir kırk dört diyor saatimiz. Yine buradan ileri ve geri yapabiliyoruz. Sağ alt düğmeden yirmi bir kırk dörde getirdim. Yine tekrar mode tuşumuza basıyoruz. Yıl ayarımız iki bin yirmi üçte doğru. Yine bunu sağ tuşlardan ayarlayabiliyoruz. iki bin yirmi üçteyiz. on birinci aydayız. Yine dediğim gibi buradan ileri geri yapabiliyoruz.
on birinci ayın yirmi ikisi. Onu da hiç ellemiyorum. Tekrar bastım. Bu key alarm çalsın mı çalmasın mı? Basarsanız mute'de alarm çalmaz. Ee, Key müzik simgesinin olduğu yerde alarm çalar. Tekrar mode tuşuma bastım. Bu light bir ışığın yanma süresidir. Dilersek bunu üç saniye veya bir saniye yapabiliyoruz. Ben üç saniyeye aldım. O bir üç ışığın yanma süresi bir saniye ve üç saniye. Tekrar mode tuşuna bastım. En baş bakın Atina'ya geri döndü. Şu an ayarımızı sabitleyeceğiz. Saatte senkron ayarı varsa akrep ve yelkovan dijital saati ayarladığımız yerde duracak. Ama senkron yoksa kayık duracak. Ondan sonra onu ayarlamayı anlatacağım. Şu adjust düğmesine bir kere bastım ve sabitledim. Şu an bekliyoruz. Normalde dijital saatimizi ayarlamıştık ya. yirmi bir kırk altıda durması lazım saatin. Ama bakın ne oldu? Saat on ikiyi sekiz geçe durdu. Yani demek ki saatin senkron ayarı kayık. Burada da şöyle yapıyoruz. Yine adjust düğmesine yaklaşık sekiz on saniye ekranda H set yazısı çıkana kadar basılı tutuyoruz. Bastım. Bırakmıyorum. H set çıktı. Şimdi bıraktım. Şu an senkron ayarındayız. Bu sup yaz, yazdığı zaman senkron ayarında demek. Senkron ayarında içerideki bütün ibreler, akrep, yelkovan ve şu takvimin olduğu ibre hepsi on iki kısmına bakmak zorunda. Şimdi mesela şuradan ilk önce içerideki takvim kısmını basılı tutarak da buradan sağ üstten geriye, sağ alt düğmeden ileri götürebiliyoruz. Ben bunu tam tekrar sizin anlayabilmeniz için şöyle basılı tuttum, bıraktım. Buradan tek tek basarak da ilerletebiliriz. Basılı tutup hızlıca da ilerletebiliriz. Durdurmak için bir kere dokunuyoruz. Basılı tuttum, dur, ilerlettim, ilerlettim, ilerlettim. Tam saatin on iki seviyesine gel-, geldiği zaman durduracağım. Kusura bakmayın, düğmelere tam basamıyorum. Biraz çökük düğmeleri. Yani çukurda. Şu an tarih ibresi tam on iki hizasında bakın. Sol alt mode tuşuna bir kere basıyorum. Bekliyorum akrep ve yelkovanın durmasını. Durdu. Bu akrep yelkovan da tam on ikinin üzerinde duracak. Yine sağ alt tuşuma basılı tuttum, bıraktım.
Yani burada şöyle dilersek geriye de sardırabilirdik. Ama ileri doğru biraz daha hızlı sardığı için ben ileri sardırttım. Burada önemli olan, kafanız karışmasın, akrep ve yelkovanın tam saat on iki hizasında durması. Elimi hazırda bekletiyorum mode tuşunda. Hani kaçırmayayım. Kaçarsa yine geri sararız ama on bir bir kere bastım. Tekrar tek tek basarak saati tam on iki seviyesine getirdim. Bakın gördünüz mü? İbreler şu an içerideki ibrelerin hepsi on iki kısmına bakıyor. Sol üst tuşa bir kere basıyorum. Ayarım sabitleniyor. Senkron ayarı yapılmış oluyor. Ve yirmi bir kırk dokuzda saat akrep yelkovan kendini otomatikman ayarlayacak. Saatte senkron ayarı yoksa bakın durdu, saatini buldu. Saatte senkron ayarı yoksa eğer bu yirmi bir kırk dokuzda durmayacaktı. Senkron ayarını yaptığımız için dijital, ayarladığımız dijital saate göre akrep ve yelkovan kendini ayarladı. Burada son bir şey daha söyleyeyim. Bugün günlerden çarşamba. Fakat farkındaysanız takvimimiz salıda durdu. Yani demek ki senkron ayarında bir kayıklık yaptık. Yine tekrar senkron ayar bölümüne geçiyorum. Adjust düğmesine uzun basıyorum. Saatim öttü, parmağımı çekmiyorum. Evet, H set konumuna geldi. Buradan takvim kısmımızı on iki yönüne değil de demek ki güne göre ayarlayacağız. Sol alt düğmeden tam Sunday'in üzerine gelecek şekilde, yani pazar gününün üzerine getirdim bakın. Bıraktım. Sol alt mode tuşuma bastım. Akrep ve yelkovan tam on iki hizasında durması lazım. Yani senkron ayarı doğru. Evet, şu an ikisi de ayarlı. Ayar konumundan çıkmak için adjust düğmesine bir kere basıyorum. Bakın çarşamba Wednesday'i buldu. Saatimiz yirmi bir elli. Otomatikman kendisi şu an yirmi bir elliye ayarlayacak akrep ve yelkovan. Biraz karışık anlattığımı düşünüyorum ama e, adımları düzgün izle, izlerseniz yapamayacağınız zor bir şey değil. Evet, saatimiz ayarlandı. Bu arada renklerini de göstereyim ben size bu modelin. Bu mavi modeliydi. Şöyle yeşil rakamlı modeli var.
Şöyle klasik olan siyah beyaz modeli var. Ve şöyle komple siyah olan modeli var. Yani şu an birkaç rengi daha var ama yanıma aldıklarım bunlar. Ee, senkron ayarı bu kadardı. Yine sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.